Her yıl olduğu gibi bu yılda o büyük kapışma geldi çattı. Dijital savaş alanının iki devi yine karşı karşıya. Peki bu senenin galibi kim olacak? Gelin bu iki oyunu şöyle bir masaya yatıralım ve sizin için hangisinin doğru olduğuna birlikte karar verelim. Hadi o zaman bu iki devi şöyle bir ringe alalım ve ilk roundla, yani tek kişilik senaryo modlarıyla başlayalım. Bakalım hikaye anlatımında hangisi daha etkili bir yumruk atıyor? Evet, ilk roundda karşımızda birbirinden tamamen farklı iki yaklaşım var. Biri bildiği, sevdiği yoldan şaşmamış, diğeri ise hadi bir yenilik yapalım diyerek epey bir risk almış. İşte bütün mesele bu aslında. Bir yanda yeni bir şeyler deneyip belki de tökezlemek var, diğer yanda ise herkesin bildiği güvenli formülü uygulayıp belki de hiç akılda kalmamak var. Bu iki oyunun senaryosu tam olarak bu sorunun cevabını arıyor gibi. Black Ops 7'nin senaryosu, nasıl desem, bayağı radikal bir karar almış. Oyunu tek başınıza oynamak isteseniz bile sizi zorla internete bağlıyor, co-op oynamaya itiyor. E tek başınıza girince ne oluyor? Karşınıza resmen mermi süngeri dediğimiz ölmek bilmeyen düşmanlar çıkıyor. Çünkü oyun 4 kişi için tasarlanmış. Zaten eleştirmenlerin yorumları da durumu özetliyor aslında. Ne demişler? Kopuk, aceleye getirilmiş bir PvE deneyi. Yani tam olarak oyuncuların hissettiği bu. Klasik bir hikaye beklerken karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Battlefield 6 ise tam tersi bir yolda. Hiç risk almamış, bildiğimiz o klasik, bol patlamalı, klişelerle dolu Hollywood aksiyon filmi gibi. Biliyorsunuz, kötü özel askeri şirkete karşı savaşan kahraman askerler. Görevler bazen heyecanlı, bazen sıkıcı. Ama işini yapıyor mu? Evet, yapıyor. Akılda kalıcı mı? Pek sayılmaz. Yani özetle iki senaryoda öyle başyapıt falan değil ama başarısızlıkları bile farklı. Biri yenilik yapacağım derken duvara tosluyor, diğeri ise hiç yenilik yapmadığı için silinip gidiyor. Peki, senaryoyu geçtik. Geldik görselliğe. Bakalım orada durum ne? Peki, bu oyunlar yeni nesil konsollarda, güçlü bilgisayarlarda nasıl görünüyor? Hadi ikinci raunda geçelim. Görsel savaş. Burada da iki farklı felsefe var. Soru şu, sizin için hangisi daha etkileyici? Işın izleme gibi son teknolojiyle parlatılmış gerçekçi ışıklar mı, yoksa roket attığınızda yerle bir olan dinamik bir dünya mı? Black Ops 7 bu konuda teknolojinin son nimetlerinden faydalanıyor. Ray Tracing, yani ışın izleme sayesinde ışıklar, gölgeler, yansımalar acayip gerçekçi. Özellikle silahlara, karakterlere yakından baktığınızda o detay seviyesi, o cila kendini hemen belli ediyor. Her şey keskin, her şey pırıl pırıl.
Battlefield 6 ise o parlaklığa hiç takılmamış, benim gücüm başka yerde diyor. O gücü nereye harcamış? Devasa, yıkılabilir haritalara. Yani bir binanın duvarına tankla ateş ettiğinizde o duvarın paramparça olup moloz yığınına dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu da size tam bir savaş filmi atmosferi, bir kaos hissi yaşatıyor. Senaryoyu konuştuk, grafikleri konuştuk ama biliyoruz ki bu oyunları alan çoğu kişi için asıl olay çok oyunculu modlar. Savaşın asıl kazanıldığı veya kaybedildiği yer burası. Peki, çevrimiçi arenada kim önde? Black Ops 7'nin en büyük modu olan Skirmish'te en fazla 40 oyuncu aynı anda savaşabiliyor. Hızlı ve yoğun çatışmalar için gayet yeterli bir sayı. Ama Battlefield 6 adının hakkını veriyor ve çıtayı 64 oyuncuya çıkarıyor. İşte bu, tam anlamıyla topyekün bir savaş demek. Uçaklar, tanklar, askerler, devasa bir kaos. Peki bu iki oyunun temel oynanış felsefesi ne? Black Ops 7'de olay daha çok bireysel yetenek, hızlı refleksler, küçük haritalarda 6'ya 6 kapışmalar. Bir de tabii ki zombi modu var. Battlefield 6 ise tam bir takım oyunu. Tek başınıza bir hiçsiniz. Amaç büyük haritalarda araçları kullanarak takımınızla birlikte bölgeleri ele geçirmek. Sayıları, modları bir kenara bırakalım. Oyunu oynarken elinizde kontrolcü veya mouse varken ne hissediyorsunuz? Tetiği çektiğinizde, koştuğunuzda o his nasıl? İşte bu roundda buna bakıyoruz. Black Ops 7'nin oynanışı inanılmaz akıcı. Resmen su gibi akıyor, silahları kullanmak çok tatmin edici, hareketler çok hızlı, hatta yeni duvardan zıplama mekaniği falan var. Düşmanı gördüğünüz an indirmeniz gerekiyor çünkü ölme öldürme süresi çok kısa, tam bir refleks oyunu. Battlefield 6'da ise her şeyin bir ağırlığı var. Elinizdeki silah ağır, geri tepmesi yüksek, uzun mesafeye ateş ederken merminin gidişini bile hesaplamanız gerekiyor. Araçlar olmadan savaşın bir anlamı yok. Burada saf reflekslerden çok doğru yerde durmak, takımınızla hareket etmek ve strateji kurmak önemli. Evet, 4 roundu geride bıraktık. Artık son kararı verme zamanı. Ama unutmayın, en büyük jüri sizsiniz. Sizin için doğru olan hangisi? Şu tabloya bir bakalım, her şeyi özetliyor aslında. Senaryoda biri yenilik kurbanı, diğeri klişe ama işlevsel. Grafikte biri teknoloji harikası, diğeri yıkım şovmeni. Çok oyunculu modlarda biri arena savaşı, diğeri topyekün savaş. Oynanışta biri hızlı ve arcade, diğeri taktiksel ve ağır. Gördüğünüz gibi iki oyun da tamamen farklı oyuncu tiplerine sesleniyor. Peki kim Black Ops 7'yi seçmeli? Eğer siz o anlık reflekslerin konuştuğu, şimşek hızındaki çatışmaları seviyorsanız, eğer zombiler gibi farklı modlar oynamak, sürekli yeni kozmetikler açmak hoşunuza gidiyorsa ve tek başınıza savaşın kaderini değiştiren bir kahraman olmak istiyorsanız, aradığınız oyun bu.
Ama eğer siz, ben tek başıma değil, takımımla varım diyorsanız, eğer devasa haritalarda tank sürmek, helikopter kullanmak, stratejik noktaları ele geçirmek istiyorsanız, eğer etrafınızdaki binaların yıkılmasının heyecanını yaşamak ve daha gerçekçi bir savaş hissi arıyorsanız, o zaman sizin oyununuz kesinlikle Battlefield 6. Sonuç olarak burada mutlak bir kazanan yok. Sadece sizin oyun tarzınıza, sizin beklentilerinize uyan bir oyun var.